Merhabalar değerli dostlar. İstanbul Barosu'ndan Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel ben. Bugünkü YouTube bilgilendirme videomda siz değerli dostlarımı bahis oyunlarıyla ilgili suçlar hakkında bilgilendirmek istiyorum. Ülkemizde bahis oyunlarıyla ilgili yetkili kurum Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'dır. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın yetki vermiş olduğu gerçek kişiler ve tüzel kişiler bahis oyunları oynatabilir. Bir kurum eğer Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın yetki vermiş olduğu bir gerçek kişi veya bir kurum değilse onların işletmiş olduğu işletme mahallin en büyük mülki amiri tarafından kapatılır. Ruhsatları da mahallin en büyük mülki amiri olan valilik tarafından valiliğin ihbarı üzerine bu kurumlara kimler yetki verdiyse o kurumlar tarafından ruhsatları iptal edilir. Demek ki ülkemizde bahis oyunlarıyla ilgili yetkili kurum Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'dır. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın yetki vermiş olduğu gerçek ya da tüzel kişiler dışında hiç kimse bahis oyunu oynatamaz, bununla ilgili yer temin edemez. Ancak maalesef ki bu kurallara riayet edilmeyebiliyor. Bazen Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın yetki vermiş olduğu gerçek kişiler ya da tüzel kişiler dışında bazı şahıslar ya da yasa dışı kaçak bir şekilde bahis oyunu oynatan kurumlar, firmalar karşımıza çıkabiliyor. Şimdi avukat hanım, yasa dışı bahis oynamak bir suç mudur? Bir kabahat midir? Yasa dışı bahis oyunlarının oynanmasına yer temin etmek, imkan sağlamak bir suç mudur? Bu gibi durumlarda yasal prosedür nedir? Ne gibi işlemler yapılmaktadır diye soracak olursanız şimdi sizleri de detaylı bir şekilde bu konular hakkında bilgilendireceğim. Biliyorsunuz ki 7258 sayılı bizim bir kanunumuz var. Bu kanunumuzun ismi futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkındaki kanunumuzdur. Bu kanunun 5. maddesi yurt içinde ve yurt dışında yasa dışı bahis veya şans oyunu oynatılmasını, oynanmasına yer veya imkan sağlanmasını cezalandırmaktadır. Ve 7258 sayılı az önce bahsetmiş olduğum futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkındaki kanunumuzun 5. maddesi der ki yasa dışı yani kaçak bahis suçu ve kabahati teşkil eden eylemler, fiiller şunlardır demektedir. Yani kanun burada açık bir şekilde hangi suçlar, hangi eylemler bu kanunun kapsamına girmektedir, bunu açık ve net bir şekilde belirtmektedir. Dilerseniz bunlara geçelim. Yasa dışı bahis oynamayı kanun kabahat olarak saymıştır. Yani bu bir suç değildir, kabahattir. Yasa dışı bahis oynamak bir kabahattir, suç değildir. Dolayısıyla kabahat olduğu için de burada kanun bir adli para cezası değil, idari para cezası öngörmektedir. İdari para cezalarında da biliyorsunuz ki devlet cebri icra yoluyla bu parayı alabilir. Ama adli para cezalarında nasıldı? Adli para cezaları ödenmediği zaman daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Ne oluyordu? Ödenmediği zaman hapis cezasına çevrilebiliyordu. Sabit ihtimalli veya müşterek bahis oynatmayı bir suç olarak öngörmüştür bu yasamız. Yasa dışı bahis oynanmasına yer veya imkan sağlamayı bir suç olarak göstermiştir. Yurt dışında oynatılan her çeşit bahis veya şans oyunlarının Türkiye'de oynanmasına imkan ve yer sağlanmasını bir suç olarak öngörmüştür. Yasa dışı bahis suçlarıyla bağlantılı olarak elde edilmiş olan paranın naklini de bir suç olarak öngörmüştür. Kişileri reklam vermek veya sair surette yasa dışı bahis oynamaya teşvik etmeyi de bir suç olarak öngörmüştür. Demek ki bizler yasa dışı bahis suçlarıyla bağlantılı olarak parayı nakledersek suç işlemiş oluyoruz. Reklam vererek yasa dışı bahis oyunlarının reklamını yaparsak da suç işlemiş oluyoruz. Yasa dışı bahis oynayarak da bu kere suç değil kabahat işlemiş oluyoruz. Sabit ihtimalli veya müşterek bahis oynatarak da suç işlemiş oluyoruz. Yasa dışı bahis oynanmasına yer temin ederek, imkan sağlayarak da demek ki bizler suç işlemiş oluyoruz. Peki avukat hanım, yasa dışı bahis oynama kabahati dediniz. Bu bir suç değil dediniz. Bu bir kabahattir dediniz. Peki bunun cezası ne olacaktır? Yasa dışı bahis oynama suçunun veya cezası bize ne gibi bir cezayla biz karşılaşabiliriz? Şimdi değerli dostlarım, yasa dışı bahis oynamak bir kabahattir ve bunun cezası 5.000 liradan başlar, 20.000 liraya kadar idari para cezasıdır. Yani devlet, idare Bu şekilde mahallin en büyük mülki idaret amiri tarafından bu ceza verilir ve bunu ödemediğiniz takdirde icra yoluyla devlet sizden bunu tahsil edebilir dedik. Şimdi geçelim yasa dışı bahis oynatma suç ve cezasına. 7258 sayılı kanunumuza göre spor müsabakalarına dayalı sabit ihtimalli ve müşterek bahis veya şans oyunları oynatmak bir suçtur dedik. Yasa dışı bahis oynatma suçunun oluşması için burada kanun sizin bir menfaat elde etmenizi, maddi bir çıkar elde etmenizi dahi öngörmüyor. Yani burada menfaat şartı yok. Siz sabit ihtimalli veya müşterek bir bahis veya şans oyunu oynatırsanız direkt bu suçu işlemiş oluyorsunuz. Hiçbir menfaatiniz olmasa bile yasa dışı bir bahis suçunu, yasa dışı bir bahis oyununu oynattığınız anda suç oluşuyor. Sizin burada bir menfaat elde edip etmemenize hakim bakmayacaktır. Yasa dışı bahis oynatma suçunu işlediniz mi işlemediniz mi hakimin bakacağı budur. Böyle bir durum söz konusuysa siz de yasa dışı bahis oynatma suçunu işlemiş olursunuz ve buradan alacağınız ceza miktarı 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıdır. 10.000 güne kadar da adli para cezasına çarptırılabilirsiniz. Peki biz yasa dışı bahis oynanmasına yer veya imkan sağlarsak bu durumda bizim alabileceğimiz ceza miktarı nedir avukat hanım diye soracak olursanız, yasa dışı bahis oynatma suçu az önce dedik ki 3 yıldan 5 yıla kadar hapis artı 10.000 güne kadar da adli para cezasıdır dedik. Ancak siz yasa dışı bahis oynatma suçunu işlemiyorsunuz, ancak bunun için bir yer, bir mekan, bir işletme, bir iş yeri temin ediyorsanız bu durumda da 3 yıldan 5 yıla kadar hapis artı 10.000 güne kadar adli para cezasına çarptırılırsınız. Yani burada kanun 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası veya dememiş. Yani veya deseydi 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası verebilirdi hakim size veya adli para cezası verebilirdi. Ancak kanun diyor ki 3 yıldan 5 yıla kadar 3 yılda verebilir, 4 yılda verebilir, 5 yılda verebilir hakim size. Yasa dışı bahis oynanmasına yer ve imkan sağlarsanız 3 ile 5 yıl arasında maksimum 5 yıl olmak üzere hapis cezası verebilir, artı 10.000 güne kadar da adli para cezası verebilir.
İnternet üzerinden yurt dışında bahis oynanmasına imkan sağlama suçu diye bir maddemiz daha var. 7258 sayılı yasamızın 5. maddesinin 1. fıkrasının B bendinde düzenlenmiştir. Eğer siz internet üzerinden yurt dışında bahis oynanmasına imkan sağlanırsa, yani bu suçu işlerseniz yurt dışında oynanan bir suçun Türkiye'de internet üzerinden erişimini sağlar ve internet üzerinden bu suçun bahis oyunlarının oynanmasına imkan sağlarsanız da 4 yıldan 6 yıla kadar hapis cezasına çarptırılabilirsiniz. Burada bir adli para cezası öngörmemiş kanunumuz. Yani 4 yılda verebilir, 5 yılda verebilir, 6 yılda verebilir. Alt sınır 4 yıl, üst sınır 6 yıldır. Yasa dışı bahis suçunun bir de şu şekilde yasa dışı bahis suçu parasının nakline aracılık edebilirsiniz. Mesela yasa dışı bir bahis oyunu oynanır. Buradan elde edilen bir para vardır, bir menfaat vardır. Bu paranın nakline aracılık ederseniz bu durumda 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası ve 5000 güne kadar da adli para cezasıyla çarptırılırsınız. Demek ki hakim burada 3 yılda verebilir, 4 yılda verebilir, 5 yılda verebilir. En alt sınır 3 yıl, üst sınır 5 yıl. Size burada hakim 5000 güne kadar da adli para cezası verebilir. Para nakline aracılık etmek derken benim buradan kastım fiziksel olarak paranın taşınması değil tabii ki. Yani bu da olabilir. Fiziksel olarak parayı taşıyabilirsiniz veya bir banka veya bir finans kuruluşu üzerinden veya Bitcoin gibi sanal değerler kullanılarak da bu suçu işleyebilirsiniz. Siz yasa dışı bahis suçunu reklam vermek veya başka suretle yasa dışı bahis oynamaya teşvik ederek de bu suçu işleyebilirsiniz. Eğer reklam vererek yasa dışı bahis suçlarına teşvik ederseniz internet üzerinde, bu zaten sık sık karşılaştığımız bir durum, sizler de biliyorsunuz. Kanunda reklam verme veya sair surette şeklinde bir ibare yer aldığından mesela gazetelerde veya bir dergide yasa dışı bahis oynanmasına teşvik ederek bu suçu işleyebilirsiniz. Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, sosyal medya üzerinden reklam vererek yasa dışı bahis oynanmasına teşvik edebilirsiniz. Bu durumda sizlerin alabileceği ceza miktarı nedir? Sizlerin alabileceği ceza miktarı 1 yıldan başlar, 3 yıla kadar hapis cezasıdır ve 3000 güne kadar da adli para cezası ile cezalandırılırsınız. Bahis oynamaya az önce ne dedik biz? Bahis oynamak bir suç değildir, bahis oynamak bir kabahattir dedik.
Bahis oynama kabahati suçu. Burada adli para cezası verilmeyecektir, idari para cezası verilecektir ve idari para cezası ödenmediği zaman biliyorsunuz hapis cezası olmaz, hapis cezasına çevrilmez. Bu durumda devletimiz cebri icra yoluyla bu parayı tahsil edebilir. Yasa dışı bahis oynama kabahatinin cezasının da az önce söylediğimiz gibi mahallin en büyük mülki idari amiri 5.000 liradan 20.000 liraya kadar size idari para cezası verebilir. 7258 sayılı kanunumuzun 5. maddesinin D fıkrasına göre. Yasa dışı bahis oynatma suçlarında ne gibi tedbirler uygulanır avukat hanım diye soracak olursanız, yasa dışı bahis oynatma suçlarında burada devletimiz emniyet güçleri vasıtasıyla, polislerimiz aracılığıyla iletişimin denetlenmesi, gizli soruşturmacı, teknik araçlarla izleme tedbirlerine başvurabilir. Yani burada sizin konuşmalarınızı dinleyebilir, gizli soruşturmacı görevlendirebilir, teknik araçlarla izleme yapabilir. Bu gibi tedbirler uygulanabilir. Bunun dışında sizin bu suçla ilgili olarak bu suçu işlerken kullanmış olduğunuz bir eşyanız varsa, belirli bir eşyanız varsa bu eşyanızı müsaade edebilir. Yani devlet buna el koyabilir. Bunun dışında yasa dışı bahis oyunlarıyla ilgili olarak bu suçun işlenmesinden dolayı kaynak oluşturan bazı maddi menfaatleriniz varsa bu maddi kazançlarınızı da müsaade edebilir. Yani el koyabilir. Taşınmazlara hak ve alacaklara el koyma tedbiri uygulayabilir. Ceza Muhakemeleri Kanunumuzun 128. maddesine göre soruşturma ve kovuşturma konusu suçun işlendiğine ve bu suçlardan elde edildiğine dair somut deliller varsa kuvvetli şüphe sebebi bulunan hallerde şüpheli ve sanığa ait biliyorsunuz ki bazı değerlere el konulabiliyor. Bir suç işlendiği zaman taşınmazlara, Karadeniz hava ulaşım araçlarına, banka veya diğer mali kurumlardaki her türlü hesabınıza, gerçek veya tüzel kişiler nezdindeki her türlü hak ve alacağınıza, kıymetli evraklarınıza, ortağı bulunduğunuz şirketteki ortaklık paylarınıza, kiralık kasalarınız mevcutsa kiralık kasalarınıza, diğer mal varlığı değerlerinize burada mahkeme el koyabilir. Yasa dışı bahis suçlarında erişim engellenebilir mi? Tabii ki yasa dışı internet sitelerinde web sayfalarına erişimin engellenmesi sağlanabilir. Tedbir amaçlı olarak internet üzerinden diyelim ki bir yasa dışı bahis sitesi varsa ve bu bahis sitesine mahkeme kararıyla erişim engellenebilir.
Bunun dışında yasa dışı bahis oynatma suçunda hangi firma ya da hangi iş yeri yasa dışı bahis oynatma suçunu işliyorsa bu firma, bu iş yeri mühürlenerek kapatılabilir. Yani mühürlenerek kapatma veya ruhsat iptali de yapılabilir. Ruhsatı da iptal edilebilir. O iş yeri mühürlenerek kapatılabilir. Yasa dışı bahis oynatma suçu veya yasa dışı bahis oynamaya yer veya imkan sağlama suçlarının işlendiği iş yerleri mahallin en büyük mülki idare amiri tarafından ihtarda bulunmaksızın diyor kanunumuz. Yani hiçbir ihtara gerek kalmaksızın 3 ay süreyle mühürlenerek kapatılabilir. Aynı zamanda iş yeri açma ve çalışma ruhsatına sahip bir iş yeri ise bu iş yeri ruhsatları mahallin en büyük mülki idare amirinin bildirimi üzerine yetkili idare tarafından, ruhsat vermeye yetkili idare tarafından 5 iş günü içinde iptal edilir. Yani ruhsatları iptal edilir. Bugünkü YouTube bilgilendirme videomda siz değerli dostlarımı yasa dışı bahis oyunları ile ilgili bilgilendirmeye çalıştım. Yasa dışı bahis oyunlarında buna yer veya imkan sağlamanın bir suç olduğunu, yasa dışı bahis oynamanın bir kabahat olduğunu, yurt dışında oynanan yasa dışı bahis oyunlarının internet üzerinden erişiminin sağlanması ve ülkemizde oynanmasını sağlamanın da bir suç olduğunu, bu gibi durumlarda ne gibi tedbirlerin uygulanabileceğini, ne kadar para cezası alabileceğinizi, ne kadar hapis cezası alabileceğinizi, bununla ilgili olarak ruhsat iptallerinin, iş yerlerinin mühürlenebileceğinden bahsettik. Bir sonraki YouTube bilgilendirme videomda sizlerle bir başka konuda, bir başka hukuki konuda buluşmak üzere. Hepinize İstanbul Bakırköy'den sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel ben.